Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Muhammed Polat. Bu Wolfteam Gameplay 36. bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar uzun bir süredir yoktum. Bu sınavlar falan vardı işte, bitti Allah'a şükür. Ben de dedim bir video çekeyim. En son 200 abone özel video yaptım. İnşallah daha çok abonelere deriz. Şöyle ilk kişiyi alalım. Odada şu an 3 kişi var karşı takımda, olsun. Yavaş yavaş dolar oda. Öl lan artık. Hadi bay bay kardeş. Abi onda kaç can var lan öyle? <laughs> Ölmüyor. Şöyle teknemiz de seksi. Dur kanka, çekilin bakayım önümden. Heh. Lan bir mermi yenilemedi ya. Ne ağır silahtır. Arkadaşlar keyifler nasıl? İyidir inşallah. Bugün de Ramazan ayının son günüydü. Ve bitti. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Şöyle 4 oldu. Dur dur dur. FPS düşüyor lan, kasmaya başladı. Neyse 5. Hile geldi. Allah kahretsin seni ya. Kardeşim çıkar mısın? Videodayım. İnşallah çıkar arkadaşlar ya. Odada da başka birisi de video çekiyormuş ya. Abi böyle yapmak yani şerefsizliktir bunun adı ya. Bunun adı şerefsizliktir. Vallahi yakıştıramıyorum ben sana ya. Neyse arkadaşlar, ben video keseceğim, hemen oradan devam ettireceğim. Bir başka videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, aynı odadan devam ediyoruz. Demin de bir şerefsizin birisi geldi. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Videonun içine sıçtı. Yapacak bir şey yok, sinirlenmeyeceğim. Şöyle ben bir bardak çayımı da içeyim. Ve başlayalım. Bakalım elemanlar nerede? Oğlum bu niye aradan çıkıyor? Hayretiniz hemen sizin ya. Şuradan bir eleman gelir. Neyse. Ben orta çatıma çıkayım hemen, mekanıma.
Öl lan artık. Helal olsun be, vurdu valla. Of arkadaşlar valla yaz yaz. <laughs> Havalar sıcak diye klimanın önünde fazla kaldım. Grip oldum ben de ya. Fazla kalırsam olacağı bu. <clears throat> Şöyle seni hemen alayım ben. Çık şuraya ya. <laughs> Çakala bak nereye saklanmış. Dur. Bizim eleman halletti valla, güzel kase attı ya. Şunu mermi deneyelim. Adam buraya kesin bomba atar. O da uzas almış. O da herkes uzas var, <laughs> anasını satayım. Arkadaşlar dediğim gibi 200 abone özel video, yani sniper montaj çektim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir dahaki montajı 250 abone özel çekeceğim. Bakalım olursa hayırlısı. Aa, orada güzel yedi lan o. Dikkat edelim. Hadi be. Vallahi adam aldı bize, helal olsun. Böyle kötü de oynayabiliyoruz. Çünkü uzun zamandır girmiyorum. Hadi be. Şöyle headshot yeseydi güzel olurdu havada. Sen de şöyle öl. Ultimate'ine ben seni hemen alayım da 4 mermisi varmış. Şöyle uzaklaşalım. Öl lan artık. Heh, 4 oldu. Neyse onu da aldık son anda. Adam uzas da geliyor ya, başka çaresi yok. Hani kendine güvenmiyor ya. Ondan. Silah yanıyor lan. <laughs> Yeni silahlar çıkmış falan. Seni öldüremezsem ağlarım ben. Ona da güzel kase yedik. Şurada birisi var solda, dikkat et. <laughs> Çakal. Adam da hiç sağına soluna bakmıyor.
Öl abi ya. Heh, 4 oldu. Biz hemen şuradan uzaklaşalım. Şöyle başa baş kıran kırana bir maç gidiyor. Eyvah. Uç bakayım. Aferin sana. Tıfılı böyle uçururuz. Öl kardeşim ya. Vallahi öl ya. İçeride silah kalmadığı için şunu kullanıyorum. Bunun adı neydi unuttum ben. 2 oldu. 3 oldu ve adam bizi öldürdü. Ulan tek başıma oynuyorum odada ya. Ha neyse. Bizim adamlar da mücadele ediyor da sen ne yapıyorsun lan burada? Abi şöyle AFK kalıyorlar, deli oluyorum ya. Gel gel. Bir öldüremedim seni. Lan body sıkacağım en sonunda ya. <laughs> Adam bir kafadan vuramadık abi ya. Dur bakayım ben şöyle arkadan arkalayayım bunları. Lan. Abi şöyle arkalamayı çok seviyorum ya. Ama adamlar red attı. Dur. Sen de öl. <laughs> Orada bomba atmasaydım keşke ya. Al içine. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Video beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.